Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber
Işık söndü.
ne yapıyoruz? Sen anlat.
Ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? İnsanların evlerinde gizlice kalıyoruz. Şu an arkadaşlar bir evin, kızın evinin önündeyiz. Bakın arkadaşlar, kızın evi bu.
Arkadaşlar insanların evinde valla.
Ecrin Çağla. Şu an biz onun içindeyiz. Hatta kapının önüne gel Ceren. Giriş kapısının önüne gel, ben arkadaşlara göstereyim.
Ne?
Giriş kapısının önüne yapış. Şuraya yapış da görünsün. Yapıştın mı? Tamam. Bir zıpla.
Zıpladım.
Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Küçük de olsa görünüyor. Şimdi arkadaşlar.
Aa evet evet.
Ev. Kızım gel.
Gördüm, evin kenarında böyle silahlar falan var.
Bakın arkadaşlar, şu siyah kız var ya.
Ben kenarında.
O onun evi. Bura onun evi. Şimdi biz burada terörist'iz. Arkadaşlar paralarını ellemeyeceğiz. Hırsızlık yapmayacağız yani. Sadece evinin içine gizlice kalacağız. Ve böyle gizli gizli evinin teröristini yapacağız. Gelmiyor değil mi? Sakinleşsene sen de. Arkadaşlar şimdi ben Ceren ben de bıraktım.
Ben silah bıraktım. Ben düştüm.
Gel gel şeye gel. Aşağıya gel.
Hı.
Arkadaşlar bir de bu arada şuradan düşme gibi bir şey var.
Evet, oradan da düşebilir.
Oradan yanlışlıkla düşmez inşallah diye düşünüyorum. Bir kontrol edelim.
Büyükler düşemiyor. Minik bebekler düşemiyor.
Bir kontrol edelim.
Zıplayamıyorum. Sandalyede kaldım.
Bir tane kişinin
A F K oldu.
kız nerede?
Şey.
Kız evine geldi galiba.
Yardım edin, A F K oldum.
Neredesin?
A F K'yım.
Neredesin?
<laughs> Sandalyede oturuyorum.
<laughs>
Al beni kucağına.
Gel, kabul et.
Gelmiyor. Heh, tamam.
Attım.
Gidebiliyorum.
Gel. Bir kıza bir bakalım neredeyim.
Ben de dışarı Ben ben şey gizli yerdeyim.
Kız geliyor. Kız geliyor. Kız Aç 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 aç.
<laughs> Tamam tamam.
Ay çok korktum.
Nerede kız?
Evin içinde arkadaşlar. Bak yukarı çıkıyor. Ay çok heyecanlandım. Yukarı çıktı. Arkadaşlar.
Yürüme, A F K ol.
Aynen. Ay ne oldu? Seni mi banladı?
Yok, beni banladı da birini banladı.
Beni de banlamadı.
Ay birini banladı işte.
Banlanma sakın yanlışlıkla. Bir evini bir kontrol et.
Arkadaşlar bu arada banlanacağımız tam zamanlarda e, ışınlanacağız.
Aynen ya. İnşallah banlamadan. Kurt. Kıpırdama. Kolun bacağın bir yerin gözükür.
Bakacağım evde mi değil mi? Kapıyı.
Ecrin diye geldi kapının önüne. Ecrin büyük ihtimalle şuradan.
Hemen kapıya gidiyor olacak.
Aynen. Şuradan düşmez diye umuyorum ya. Arkadaşlar şu an perdelerini kapatmış, göremiyoruz.
Çıksam mı peki?
Hayır, çıkma tabii ki.
Ben bir çıkacağım. Bakacağım.
Kapı açık kalır. Nerede?
Bak.
Görünme sakın.
Tamam.
Yukarıda o.
Yukarıda mı? Nereden biliyorsun?
Çıkarken gördüm.
Hangi odada? <laughs> Ah, orada evet. Gördüm. <laughs> Gel tamam gel.
Düş.
Yukarıda bir şeyler yazıyorlar. Evet, Ela soruyu falan yazmışlar arkadaşlar. Bunları gösteremeyeceğiz galiba.
Aynen. Ay Ceren ne yapıyor yukarıda?
Ya,
Düşmez inşallah buraya ya.
ya büyükler düşemiyor ama yanında minik bir bebek varsa buraya düşme ihtimali yüzde doksan nokta doksan dokuz ihtimali var.
O nasıl bir cümleydi?
Bilmiyorum. Onu ben de bilmiyorum.
Evet arkadaşlar biz şimdi bayağı bir zaman geçti.
Bak arkadaşlar şu an sizi de göndermek isterdim ama
Şu an saat üç kırk elli. Saat beş gibi açarım büyük ihtimalle gene.
arkadaşlar,
Evet arkadaşlar şu an saat beş oldu ve hala kimsecikler yok.
arkadaşlar bu arada az önce size bir olay oldu, onu anlatacağım. Ee, ilk önce şuradan bir geçiyorduk tam. Tam burada böyle bir dikildik. Evimiz önünden geçti ve evinden çıkıp gitti şu anlıkta. O yüzden evinde rahat gezmek de bulunacağız.
Arkadaşlar şu an hmm, ha burada.
Nerede?
Ee, yirmi bir numaranın orada. yirmi, yirmi bir.
Ne?
Oradan çıktı ama.
Nerede şimdi?
Bilmiyorum şimdi nerede olduğunu. Hmm, göremiyorum şu an.
Arkadaşlar az önce tam buradan bir anda bahçeye uçuverdim.
Evet arkadaşlar ondan dolayı videoyu durdurdum. Evet şu an evet, bu arada evine kimse gelmedi. Onu bekliyoruz şu an.
Geldikten sonra
Açacağım gene. Hatta arkadaşlar daha eve adımını atarken açacağım size. Görün bakın. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Evindeymiş, yukarı kattaymış. Beni gördü, banlayacaktı. Ben dışarı atladım hemen. Sonra Ceren'i garaja çağırdım. Garaja geldi.
arkadaşlar bu arada da ben o sırada arabasını böyle böyle koydum.
Çok...
Dedim ki yani bu niye böyle kolay koymuş ki dedim. Bunu birazcık zor açsın dedim. Gidip ona bakın.
Göster. Gördüm.
Yemin et.
Ay.
Ne yapacağız? Ay burada duruyor Ceren, kapının. Direkt kapının orada duruyor. Yürüme sakın, sesini duyar. Sen kimsin küçük hanım? Eyvahlar olsun. Merhaba. Arkadaşlar yakalandık. Merhaba. Ay Allah. Ay. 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 Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Hiç beklemiyordum. Şu an çok kötü bir durumdayız arkadaş. Anneciğim mi?
Ne diyor?
<laughs> Ne diyor?
Anneciğim mi yazmış? Bir dakika. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar şu an çok değişik olaylar oluyor.
Arkadaşlar bir dakika bakın, size çok komik bir olay göstereceğim.
Siz bir yere gitmeyin mi? Ay Ceren ne yaptın dışarıya?
Ay pardon.
Tamam. Arkadaşlar şu an Pardon.
Bir dakika bir.
Evet arkadaşlar şu an sabah oldu bu arada. Biz başka bir eve geçmeye karar verdik. Beni alacak mısın Ceren? Ben Ceren'i soktum bu arada. Ben
Hocam. Arkadaşlar bizim taktiğimiz var. Siz de uygulayabilirsiniz.
<laughs> Aynen. İlk ben onu sokuyorum sonra.
Kapılarınız kilitliyse, iki kişiyseniz şöyle yapabiliyorsunuz. Birbirinizi kucağınıza alıp bırakabiliyorsunuz ve bu evde yaşıyorsunuz.
Aynen.
Bu kadar.
İnsan evinde değil ama evinde değil. Biz burada nerede kalacağız acaba hanımefendi?
Burada şöyle bir şey düşündüm. Şurada kalabiliriz diye düşündüm. Ben buraları çok seviyorum. Çamaşır makinesinin içine gireriz.
Evet doğru mantıklı. Tamam. Ben şuna giriyorum.
Ben girdim.
İkimiz de ayrı ayrı.
Bir dakika girmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar biz buraya gelip yani girip geliyoruz.
Evet arkadaşlar şu an ben de girdim.
Evet arkadaşlar şu an beni göremiyorsunuz çünkü ben öbür çamaşır makinesinin içindeyim.
Ceren'i görebiliyorsunuz şu an ama. Ben gösteriyorum.
Aynen. Girdim.
Ha bu ben.
Ama şu an biz niye girdik? Sadece göstermek için arkadaşlar.
Evet ama eğer gelirse bu evin sahibi kim?
Şimdi bu evin sahibinin adını söylüyorum. Ee, bu videoya gelenlerin adlarını söylüyoruz biz. Adı...
Yok ya yirmi dörttekine girelim Ceren, bak bu adam gelmez şimdi iki saat ya.
Tamam. Çıkıyoruz.
Ana.
Arkadaşlar.
Nasıl gireceğiz? Arkadan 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 bahçeye atla.
Melisa. Melisa. Melisa.
Ne?
Evet arkadaşlar, şimdi size nasıl içeri girdiğimizi göreceğiz. Buradan. Orada kız olduğu için ben şu an buradan buradan gir girmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar. A.
Aldım.
A.
Aldım.
Alsana mı?
Ceren ya, atıyorum sana işte, kabul et.
At.
Dokunamıyorum sana, elindeki şeyi bırak.
Bırak. Birazcık şöyle şimdi.
Kabul et.
Ha tamam, içerideyim ben.
O zaman sen beni al.
Ben seni alayım.
<laughs>
Neyse ki bahçedeki balkon açıkmış.
Açık mı, ciddi misin?
Evet, açık.
Ha, beni al o zaman.
Alamıyorum. <laughs>
Şöyle döndür ekranı, oradan alırsın.
Bir dakika.
Evet attı. Ben de kabul ettim. Yalnız kız içeride.
Ne diyorsun? O zaman koş. bir, iki, üç, dört, beş buraya.
Nereye gideceğiz?
<laughs> beş saniyede geldim.
Nereye? Nereye?
Tik tik.
Evin içinde misin sen?
Evet. Bahçedeki kapılar bir anda kapanırsa ne olur? Kızım.
<laughs> Arkadaşlar kız şeyin içinde yatıyor. Ee, hani bathroom'un yani banyoda küvetin içinde yatıyor.
Banyonun.
Ee, oraları göstermek istemedim. Aslında bir şey yok ama açmayı unuttum, daha doğru söylediğim. Hemen onu görür görmez zaten çamaşır makinesinin içine girdik. Senin kafan gözüküyor, benim de üstten kafam gözüküyor o saçım. Buradan her yeri görebiliyoruz, ne güzel.
Ay.
Yalnız bizim bir tane ee, şey annemiz vardı. Beriya Zeynep yazmış bak.
O bizim annemiz değildi ki, biz onun gizlice evinde kalıyoruz.
Anneniz oluyor mu dedi ya, ben ondan da dedim. Bakalım mı?
Yok, onu boş verelim de.
Şuna şuna kıza.
Ha kızlar. Tamam, gidiyoruz.
Yalnız ben gideyim, sen gitme şimdi sen.
Yok ben gideyim.
Sen klavyeyle zor yürürsün.
Hayır yok. Ben kolay
Ay burada yatağına yattı. Kaç kaç. Gördü.
Nerede?
Gördü beni, gördü gördü. Eyvah ki ne eyvah. Yandım ben, yandım.
Bak.
Arkadaşlar şu an girdik bir yere. Çamaşır makinesine girdik. Kız nerede bilmiyorum. Kız nerede?
Kız nerede?
Bilmem kız nerede ki.
Bizim saçlarımız gözüküyor aksine.
Şuradan bakmaya çalışıyorum.
Evet.
Nerede bu kız?
Gidip ben bakayım.
Gitmiş. Aa, kapının önünde çıkışta. Şeyden görünebiliyorsun. Gitti bir yere.
Nereye?
Evini bırakıyor.
Emin misin?
Bilmem.
Evini bırakırsa hazırlan.
yirmi üçün. Nereye?
Ee, evini bıraktı galiba.
Bıraktı mı? Yok bırakmamış.
Evini bırakırsa on sekize gel.
Room ikiye gel. Ha, on sekiz. Tamam bakayım.
Orada minik ev ya.
Tamam burada kalabiliriz belki.
Geliyor.
Git. Niye gittin? Evini bırakmadı ki.
Ay doğru ya. Ben
Evet arkadaşlar biz farklı bir eve gelmeye karar verdik. Şimdi şuradaki eve gireceğiz. Bu.
arkadaşlar biz neden ev değiştiriyoruz biliyor musunuz? Çünkü bir tane insan korkutmak istemiyoruz. İki tane, üç tane falan insan korkutalım diyoruz.
Ya şu kadın geliyor arkamızdan. Ya senin yüzünden belli olacağız.
<laughs>
Bir git şuradan ya. Ne güzel Türk bulduk diye seviniyorduk arkadaşlar biz de.
Bir dakika. Ben inmiştim yoksa. Vallahi ikimiz de aynı olduğumuz için benim ikinci bir sonum geliyor arkadaşlar. Ben adamın kucağına bindim.
Yok
Ben de şuraya bindim. Bakalım nereye götürecek bizi.
Arkadaşlar neredeyse on dakikadır bununla uğraşıyoruz. Bir türlü alamadık.
Arkadaşlar bunu
Kurtulamadık. Evet arkadaşlar şu an o kızdan kurtulup son dakika içeri girebildik. Da kız şu ileride.
arkadaşlar yok yok.
Evdeler yalnız. Evdeler.
Gelmişken bir tane kasa patlatayım mı?
Hayır tabii ki.
Parasını almıyorum.
Hayır.
Kasası hep açık kalsın.
Hayır. Evden gitmişler biz gelene kadar. Uf.
Sadece arkadaşlar patlatıyorum. Parasını falan çalmayacağım. Gerek yok. Gerek yok Allah.
Uf ya biz gidene kadar ça gitmişler. Ah ben o kızın evine gideceğim.
Hayır.
O kızın. Sinir oldum şu an çok fena. Gel o Hiranur'a gireceğiz.
Ama oyundan çıkmış.
Hayır burada.
Ha.
yirmi iki numara.
Ha.
Gel onun evinde saklanacağız.
Neyse bin kucağına alsın götürsün. Benim hayatım.
Hayır. Hiranur'un evin kapısı açık.
Ha.
Kendin gir, görmesin seni.
Kovalıyor beni.
Arkadaşlar girdik şu an. Kız geldi ve yukarı çıktı şuradan. Bir dakika görebiliyorum. Ama yukarı çıktı. Bakın aşağıda. Uf, gösteremedim ya. Hı. Hadi bakalım. Evinde teröristleyelim mi?
Ya oradaysan yerimizi belli etme.
Tamam ya. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız
elli, elli like da devamı geliyor.
evet.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.